Şimdi de çıkmış bana laf atıyor Dışişleri Bakanı Almanya'nın. Ya sen kimsin? Önce haddini bil. Kimsin? Senin muhatabın ben değilim. Senin muhatabın ben Dışişleri Bakanı dedim. Dün Dışişleri Bakanımız daha da ileri gitti. Onun muhatabı dedi Avrupa Birliği Bakanı dedi. Şimdi tabii seçim yapılacak. E biz de buradan mesajımızı veriyoruz. Ne diyoruz? Ya onlar o kampanyada Türkiye'ye böyle saldırdılar, yüklendiler de ben oradaki vatandaşlarımıza niçin mesaj vermeyeyim? Türkiye'den mesajımı veriyorum. Ne diyorum? Türkiye düşmanı olan partilere sakın ha oy vermeyiniz. Sakın. Türkiye dostu olanlarla beraber olun. Küçük partiymiş filan buna da bakmayın. Verin. Onlara oyunuzu verin. Onları büyütelim. Ve bu büyüklenenler, Türkiye'ye karşı bu şekilde saldıranlar, bu seçimde onlar sandıkta bana göre bir tokat yemeleri lazım. Ve şu anda ne diyorlar? Diyorlar ki bizim demokratik mücadelemize karışıyor. Ne alakası var? Ben senin gibi kalkıp sizin bize yaptığınızı biz yapmıyoruz. Biz sadece vatandaşlarımıza, Türkiye düşmanlarına sandıkta demokratik bir ders verin diyoruz. Bu kadar. Bizim yanımızda teröristler yok. Ama sizin yanınızda teröristler vardı. Terörist başının fotoğraflarıyla siz Avrupa'da resimler çektirdiniz yan yana. İşte Hamburg'da G yirmi zirvesindeydik. Hamburg'daki G yirmi zirvesinde yürüyüşler yaptılar. O yürüyüşlerde kimler vardı? Terörist başıyla beraber yürüyen, ne yazık ki teröristlerin desteklemiş olduğu siyasi örgütler var. Bunları söyleyeceğiz. Ben Sayın Merkel'e dört bin beş yüz terörist dosyası verdim. Ve bu terörist dosyalarının hiçbirisi Almanya'da masaya yatırılmadı. Ve şu anda teröristlerin cirit attığı yer neresi? Avrupa'da Almanya.
FETÖ'nün terörist olarak cirit attığı yer neresi? Almanya. Birinci derecede Amerika. Bunları söyleyeceğiz. Niye? Dünya bunları bilecek. Gereği neyse yapsınlar. Bizden, bizden gereğini isteyenler kusura bakmasınlar. Kendileri de gereğini yapsın. Onların yargısı varsa bizim de yargımız var. Bunu da bilmeleri lazım. Ve kararları böyle alacağız. İster bu konuları son günlerde sıkça tartıştığımız Almanya olsun, ister başka ülke olsun. Herkesi Türkiye konusunda empati yapmaya buna rağmen davet ediyoruz. Düşününüz, ülkemizin dokuz yüz on bir kilometre uzunluğundaki Suriye ve üç yüz seksen dört kilometre uzunluğundaki Irak sınırları boyunca envai çeşit terör örgütü faaliyet gösteriyor ya. Bu terör örgütlerinin en büyük amacının da bulundukları yerde hakimiyetlerini sağlamlaştırdıktan sonra Türkiye'ye saldırmak olduğunu biliyoruz. Bakın buradan sizlerin şahsında tüm Türkiye'ye ve dünyaya sesleniyorum. Bin tırı aşkın tır Irak'tan geldi. Bunlar zırhlı araçlar, mühimmat ve bütün bunlar Suriye'ye geçti. Suriye'deki terör örgütlerine bunlar teslim edildi. Ve şimdi onları güya Suriye'de kullanacaklar. Sonra, sonra onlar Türkiye'ye karşı kullanılacak. Ve kendilerini uyarıyoruz. Diyoruz ki böyle böyle. Bu silahları ne yapacaksınız? G yirmide bunu Sayın Trump'a da söyledik. O da biraz bundan dolayı arkadaşlarına serzenişte bulundu. Ama biz bunların lütfen geri alınmasını istiyoruz. Bizde işte bunların numaraları var, seri numaraları var. Biz bunların hepsini toplayıp alacağız diyorlar. Biz bunlara inanmıyoruz. Bu mücadeleyi beraber verseydik bunlara gerek kalmazdı. Ülkemiz içinde bölücü terör örgütü belirli bölgelerimizde ve büyük şehirlerimizde sürekli kanlı eylemler peşinde koşuyor. Bir başka terör örgütü ise önce emniyet ve yargı içindeki elemanları aracılığıyla hükümeti devirmeye, bunu başaramayınca da ordu içindeki militanları vasıtasıyla kanlı bir darbe yapmaya teşebbüs ediyor. Siz bu örgütlerle, bu saldırılarla canhıraş mücadele ederken Uluslararası camianın da sürekli tacizine, tehdidine maruz kalıyorsunuz. Seçimlerde aleyhinize çalışmaktan, gizli askeri ambargolarla aleni ekonomik ayak oyunlarından iç daha mekanizma, mekanizmalarımıza kadar aleni müdahale etmeye, sosyal ve siyasi tahriklere kadar size karşı yapmadıklarını bırakmıyorlar. İster vatandaş olsun, ister yönetici, Alman, Amerikalı, Hollandalı, Fransız, Rus, İranlı, İngiliz, Suudi Arabistanlı, Kanadalı. Bu empatiyi yapan herkes bize hak verecektir. Türkiye kimseden ulufe, iane, lütuf, ihsan beklemiyor. Türkiye kimseden hakkı olmayan bir şeyi de talep etmiyor. Türkiye sadece kendi varlığına, kendi egemenliğine, kendi geleceğine saygı gösterilmesini istiyor. Bu saygının gösterilmediği durumlarda da kendi başımızın çaresine bakmaktan başka bizim bir derdimiz olamaz. Değerli kardeşlerim, karşı karşıya bulunduğumuz meseleleri siyaset ve diplomasi yoluyla çözmek için her türlü imkanı kullandık, her fedakarlığı yaptık. Artık bu yöntemlerin işe yaramadığı bir yere doğru hızla gittiğimizi görüyoruz. Bu çağrımıza samimi bir cevap vermeyen hiç kimsenin, hiçbir ülkenin, Türkiye'nin bundan sonra atacağı adımlara, yapacağı itirazların bizim nezdimizde de bir karşılığı yoktur.